Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuğra. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir efsane denemesiyle daha beraberiz. Bugün Süper 16 Messi ile efsane Messi deneyeceğiz diyelim. Maradona falan da gelebilir. Ne geleceğini bilmiyorum. Şimdi buraya bir tane daha almak istiyorum ama yok, alamıyorum. O yüzden ne yapayım? Atılacak bir şey var mı burada? Yok. Tamam, o zaman ben buraya bir tane şey koyarım. Şurada Messi falan yok mu aga ya? Hiç mi yok? Allah Allah. Her neyse, o zaman bir tane forvet koyalım buraya. Cavani 16. Tamam. Haydi bakalım, bunu böyle buraya, bunu böyle buraya, bunu böyle buraya. Tamam. Haydi bakalım ne gelecek. Bunu da böyle buraya koydum. Haydi basalım bakalım. İnşallah efsane Messi, Maradona ya da Brian gelir. Ya üçünden birisi gelsin yeter bana. Evet, bastım gitti. Gözlerimi de kapadım. 3'e kadar sayıyorum. 1, 2 ve 3. Evet, açtım gözlerimi. Hiçbir tanesi yanmamış. Uzman geldi. Ne geliyor? Kanat Rodriguez, alakasız bir şey. Gördüğünüz gibi böyle saçmalıklar yapıyor arada goley. Şimdi hemen şöyle part 2 zaten söyleyeyim. Buradaki paketlerden devam edelim. İlk önce altın paketlerini bir açalım. Bunlar bir aradan çıksın. Bunlar bana çok lazım değil. Altın paketleri. Burada da onlu var iki tane. Bunları da açalım. Tamam. Şu an paramın ne olduğunu görmüyorum. Bendiken var. <laughs> Ne var ne var açabilirim. Ha, uzman paketlerinden açalım. İki tane. Huntelaar, Sneijder. Buradan ne geliyor? Hazard ve Reus. İkisi de şey geldi. Milli takımlı. Buradan 1000 gol parası geliyor. Şöyle Suarez'i alalım. Tamam. Sonra ilk yerden ne var? Ha, uzman paketimiz var. Bunları açalım. Dani. Lima. Isco ve ne geliyor? Cardozo geliyor. Şimdi ne yapacaktık? Ha, şey 319 yalnız. Ha, o zaman benim biraz yer mi açmam lazım? Evet. Sen lazım değilsin, sen lazım değilsin. Ben bunları aldım ama şimdi ne lazım değil burada bana? OOS lazım değil. KFT lazım değil. Tamam. GF lazım. OOS lazım değildi. Burada bir OOS gördüm sanki. Evet. Forvet lazım değil. KFT, KFT at. Bir de OOS var tekrar. Bunu da atayım. Tamam. Yer açtık. Firebird. Coutinho geliyor. Tamam. Özel. Şimdi 16 Messi mi alsam? Ya başka alacak bir çarem yok zaten. 16 Messi alacağım. 10 tane böyle. 3, 4. Belki yanlış sayıyorumdur. Lag oldu daha demin. Tam alamadım paketleri.
Zaten o şey. Ha dur ya, şu sınırı da açayım. Ha. Oh be. Sinir ediyor beni. Galiba şu an yetiyor. Bakalım. 15 Suarez. Nerede o? Pozisyonda olması lazım. Ha, evet yetiyor büyük ihtimal. Bayağı almışım galiba. Bakayım. Evet, bir tane de fazladan almışım. Tamam. Bu buraya, bu buraya. Şu gölge taktiğini deneyeceğim. Bakalım gelecek mi? Gölge tam şu 2016 yazısının oradan tam giderken böyle basıyormuşuz. Heh, bastım. Gözlerimi de tekrardan kapadım. 3'e kadar sayıyorum. 1, 2 ve 3. Açtım, yine hiçbiri yanmadı. Yine uzman geldi. Drake Junior geliyor. Junior tabii. Salladım şu an adını. <laughs> Şimdi bu efsane Diego Maradona paketimizi de alalım. Buradan ne gelecek? Bir tane süper ver bari. 86 Diego Maradona. Zaten full Diego Maradona veriyor. Ender uzman süper karışık. Süper çıkma ihtimali az. İnşallah çıkar diyelim. Bakalım artık ne çıkacak. Full Ender gidiyoruz şu an. Yine Ender. Burayı full Ender kapatacakmış gibi duruyoruz. Böyle bitmesin lütfen. Evet, son oyuncumuz da Ender. Evet, full Ender bitirdik burayı. Tekrardan Diego Maradona paketimiz. Uzman Diego Maradona. Açılışı uzmanla yaptık. Artık bir süper lazım yani. Tekrardan Diego Maradona. Haydi artık bir süper ya lütfen. Şu efsane Diego Maradona paketleri ya, efsane paketleri ve süper paketlerinden süper çıkmıyor ya. Bari adını sadece Maradona paketi falan koyun. Böyle diyorsunuz çıkmıyor. Evet. Bir tane başta, bir tane 9. oyuncu uzman. Şimdi ise Pele paketleri. Evet. Zidane vermedi galiba. Pele verdi. Neyse biz de Pele açarız. Pele benim için daha iyi. Çok da süper müper çıkar. Pele bak bu zamana kadar böyle efsane paketlerinden bir Pele de çıkarttım. Bir de şeyde neyde çıkartmıştım? Başka hiçbir şey çıkartmadım. 2 ya da 3 kere Pele de süper çıkarttım ben. Başka diğerlerinde çıkmıyor artık. Hadi bir zahmet gel ya. Hani Edson Pele, Edson Pele. 2 tane uzman geldi ardı ardına, güzel. Bir tane Ender. Hadi bir süper. Tekrardan Ender. Uzman. Bak 3 uzman verdi. Bereketli paket ya bunlar. Ve Ender. Tamam, hemen diğer paketimizi açalım.
Evet. İlk oyuncumuz Ender. İkincisi de Ender. Hadi artık bu son paket bir tane süper ya. Lütfen lütfen. Hadi. Hadi lütfen bir tane ya. Full Ender mi gittik? Yani ben fazla dalmışım ben. Bu ne aga? Ben böyle olduğunu ilk kez görüyorum ha. Evet, bir tane uzman. Bir tane Ender. Ve bunu bari süper ver ya hadi. Full Ender'le kapattık. Ha, Zidane. <laughs> Zidane paketlerimiz de burada. Bu paketleri de açıp videoyu sonlandıralım. Ender. Senden hiç açmadım ha. Bakalım bundan süper geliyor mu? Bu Pele kadar bereketli değildir büyük ihtimal. Uzman geldi. Ender. Tekrar Ender. Bir tane uzman geldi. O da buydu galiba. Tekrar Ender. Ne Ender'miş be. Ne geldi be. Ay, devam edelim. Yine Ender. Bir tane uzman ver bari ya. Bir tane verdim. İki tane falan olsun. Şunu uzman ver. Ya bunu da Ender verdi. Bu o kadar bereketli değil belli anlaşılan. Haydi bakalım şimdi ne geliyor? Ne geliyor? Ender. Tekrar Ender. Yine Ender. Ender, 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 Ender. Yeter ya. Yeter yemin ediyorum. Bir süper lütfen. Uzman. Bu iki paketten sadece iki tane uzman verdi yani. Var mı böyle bir şey ya? Bari bir süper hadi be. Oğlum ne şanssızız ya. İlk başlarda şanslı şanslı gittik. Vermedin. Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle goley paramızı açalım. Günlük hediyemiz. Başka bir şey kalmış mı? Kalmamış. Hemen bunları da şöyle açalım. Bir tane uzman. Zaten bundan başka bir şey gelmiyor. Özel paketler işime yarayabiliyor. Çünkü mandevil kuruyorum bildiğiniz gibi. 15 Katanya King filan falan filan. Ha sen. Seni açayım. 2 Ender. Ha şu 600 bin lira veriyor. Ben az şey yapmamıştım ya böyle. Bu paketlerden nerede? Ha şey Coca-Cola kapağında galiba veriyordu. Az toplamamıştım ben. Bayağı iyiydim. Evet takımda bu. Ya şu şeye tekrar bakacağım ya. Nerede o? Normal. Yıl 16. Takım Mandeville. O kaleci geldi mi? Geldiyse full alacağım. <laughs> Ya yeter ya. Abi şunu verin de artık satsın. Satın biriniz ya. Sıkıldım yemin ediyorum gelmiyor. Her neyse. Ops yanlış yaptım.
Evet, videomuzu da burada sonlandıralım. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, çok güzel bir şekilde videoyu sonlandırıyorum. Artık videoyu o kadar çok çekiyorum ki alışmışım. Hep videoda hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar diyesim geliyor. Evet, videoyu sonlandıralım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.